Türkiye'de gelecek yok ki zaten. Türkiye'de bir gelecek olmadığı için Türkiye Katarlılara sattılar. Katarlılar gelip kendilerine gelecek kuracaklar yani.
Herkes bir şey kaybedecek. Herkes ama. Maddi, manevi bu çarkantılada.
Başımızdakiler de kaybedecek mi herhangi bir şey?
Herkes kaybedecek.
Ya kendi memleketinde kimliğini bırakıp kaçan adam yakında bize kimlik sorgulaması yapacak.
Her seferinde işte ele alıyorlar. İşte biz şuyuz, biz buyuz. Hayır, biz insanız önce. İnsanca yaşamayı öğreneceğiz. Bu ülke hepimizin, kimsenin babasının bostanı değil. Kimse kusura bakmasın. Gençlik.
Ekonomik durum sizin neleri kısıtlamanıza mesela sebep oldu? Hayatınızdan herhangi bir şeyi kısıtladınız mı?
Hayatımdan tabii canım, her şeyimden kıstım ya. Sen ne diyorsun ya? Yani eskiden cebimde 100 lira varsa ben bunu 3-4 gün harcayabiliyordum. Şimdi ben bunu bir günde harcayamıyorum abi. Hem hepsi gidiyor yani. Yani ne alacağım ki? Gidiyorum bir çay içiyorum 5 milyon. Sadece bir yemek yemeye gidiyorum. Mesela bundan önce yemek yiyordum. Sana nasıl söyleyeyim, vallahi şurada Balkan lokantası var. Gidip orada yemek yiyordum. 15 liraya, 10-15 liraya yemek yiyordum. Şimdi gidiyorum 50-60 liradan aşağı yemek yemiyorum orada abi. Geçen şurada börekçiye bak, vallahi sana söylüyorum. Pazar günü kalktı börekçiye gittik. Tamam. Birer büyük çay bir de börek yedik. 66 lira hesap geldi abi ya. 66 lira hesap geldi abi. İki börek bir de çay.
Recep Tayyip Erdoğan geçen bir açıklama yaptı. Hepimiz aynı gemideyiz. Aç kalan falan yok dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Valla hepimiz aynı gemide değiliz galiba. <laughs> Ben onu yani o biraz bozdu abi ya. Biraz bozdu. Eskiden iyiydi de bozdu abi.
Düzelecek miyiz peki sence?
Valla abi yani bu hükümetin değişmesi lazım bence. Değişmesi lazım, evet. Bence düzelmez abi.
Peki size soralım o zaman. Sizin ekonomik durumlar nasıl? Gidişattan memnun musunuz?
Değilim tabii ki de ya. İlla birilerinin konuşması mı lazım? Belli değil mi yani?
Pahalılık almış başını gidiyor, doğru aynen.
Değilim yani. Ne olması lazım?
Evet.
Ne olacak?
Aynen.
Ne olacak?
Doğru söylüyor.
Ne yapacağız? Birbirimizi mi yiyelim?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
He, bu gidişte öyle olacak yani.
Aynen.
Hayat pahalılığı sizi nasıl etkiledi? Herhangi bir şeyden kıstınız?
Çok etkiliyor ya. Annem babam artık benden vazgeçti. Ben kendi çabalarımla ayakta duruyorum gerçekten.
Şimdi asgari ücret 4250 oldu. Bütün şeyler de 3-4 misli arttı. Tüm fiyatlar değil mi?
Sağ olun.
Ben hiçbir şekilde memnun değilim. Hiç kimse memnun değil. Yakında birbirlerine millet diyecek. Demedi deme.
Recep Tayyip Erdoğan aynı gemideyiz dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yo, değiliz. Niye aynı gemide olalım ki? Ben yani kendi vatandaşımla bile aynı gemide değilim. Başkaları aynı gemide. Yani ya ekmek yiyen onunla aynı gemide ya da ne bileyim bir şeylerden yararlanıyordur, onunla aynı gemidedir.
Yandaşlarıyla aynı gemide biz değiliz.
Evet.
Değil yani.
Peki Türkiye'nin geleceğini nasıl buluyorsunuz?
Sıfır, sıfır, sıfır.
Hiç mi umut yok?
Hiçbir şekilde Türkiye'de gelecek yok ki. Zaten Türkiye'de bir gelecek olmadığı için Türkiye Katarlılara sattılar. Katarlılar gelip kendilerine gelecek kuracaklar yani.
Gelin abi, görüşlerinizi söyleyin abi, size gelin abi.
Bitti bu kadar. Sattılar yani memleketi.
İktidar değişirse bir şeyler düzelir mi?
Değişmez ya. Eteğini tutacak kimse yok ki. Var mı? Yok. Evet, ben şu an AK Parti'yi tutmuyorum ama Erdoğan'dan da mantıklı birini bulamıyorum yani şu an.
Dolar almış başını gidiyor. Aynen, o da doğru.
Eteğini tutabileceğim kimse yok şu an. HDP'liyim ben aynı zamanda.
Ama Erdoğan'dan mantıklısını mı bulamıyorsun?
Ama eteğini tutabileceğim kimseyi bulamıyorum yani.
HDP'liyim dediniz ama Erdoğan'dan daha mantıklısını mı buldunuz?
Bulamıyorum. Çünkü adam sistemini oturtturmuş zamanında.
Aynen.
Akıllı değil ama sistemini oturtturmuş yandaşlarıyla. Ha, bendeki akıl yetmiyorsa yandaşım geliyordur. Abi şunu şöyle yap. Ay çok pardon, özür dilerim.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Abi şunu şöyle yap. Abi bunu böyle yap. Tamam. Adam sistemini oturdu. Ya bu güçle akılla olacak bir şey değil. Bu çok farklı şey. Adam 20 yıldır ne yapıyor? Sistemin başında 20 yıldır oturtturmuş. Şimdi kimse bunun üstesinden gelemez. Gelmez. Ne yapacak? Benim tek umudum şu an Z kuşağı, anladın mı? Çünkü artık insanlar olgunlaştı. Öngörüyü göremiyorlar. Z kuşağı gelecek, bizi kurtaracak. Başka hiç kimse bizi kurtaramaz. Z kuşağı yani. Umudum Z kuşağından, gençlerden.
Tek çözüm Z kuşağı diyorsunuz.
Tek çözüm aynen Z kuşağı. Çünkü mantık yani. Benim mantığım şu an kaldırmıyor. Bu mantığı da zaten götürüp 60-70 yaşındaki birine anlatamam yani. Z kuşağı anca beni anlayabilir yani. Bu.
Peki çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Size soralım abi. Siz Türkiye'nin geleceğini nasıl buluyorsunuz? Ekonomik gidişattan memnun musunuz?
Çok berbat durum. Felaket. Bu şu işe yaradı. İstanbul'a bir vize falan koymayı düşünüyorlardı ta önceleri falan. O şimdi kendiliğinden oluştu. 5 milyondan aşağı kira yok. Hiçbir semtte. 1,5-2 milyonlara da yakında elektrik, su, doğalgaz, telefon gelir. 6 milyon. Ondan sonra da gereksinmelerin bir de evin ihtiyaçları. Bunu kimse de alamaz. Yavaş yavaş Anadolu'ya göç gidecek. İstanbul'u istedikleri gibi boşalttılar zaten. Yabancılar falan geldi. Bu iş bitti. Çok berbat durum.
Ekonomik durumlar sizin hayatınızı nasıl etkiledi? Herhangi bir şeyden kıstınız mı?
Vallahi her şeyden herkes kıstı. Bu sadece alt kesimin değil yukarının da önemli. Bak şimdi o restoranlara falan bak, o şeydeki sahil taraflarında falan eski doluluk oranının onda biri yok. Yani her tarafı etkiledi bu. Burada yani bu şeyde herkes bir şey kaybedecek. Herkes ama. Maddi, manevi bu çarkantılada
Başımızdakiler de kaybedecek mi herhangi bir şey?
herkes kaybedecek. Bu arada kimin az maddi durumunu, kimi efendim sevdiğini, kimi canını, kimi Bir organını muhakkak kaybedecek yani. Sinirsel, kalp, böbrek neyse artık yani bu stresinen bunları da kaybedecek ve gelecek çok korkunç bir şey. Yani ülkenin durumu çok vahim, çok kötü. Bakalım ne olacak.
Peki, çok teşekkür ederim size. Hocam size de soralım. Türkiye'nin geleceğini nasıl buluyorsunuz?
Valla Türkiye'nin geleceğini, gidişat nasıl?
Gidişat nasıl sizce?
Ben sana şöyle söyleyeyim. Hani gidişat hiç iyiye gitmiyor. Ya bakıyorum etrafta bir sürü yabancı, bir sürü Afganıdır, Suriyelisiz. Ya kendi memleketinde kimliğini bırakıp kaçan adam yakında bize kimlik sorgulaması yapacak. Hani yakında bize kimlik sorgulaması yapacak. Bakıyorum adam hani ya kendi milletine değil. Kendi milletine değil de hep yabancılara, hep yabancılar, hep yabancılar. Hani kendi millet kendi, ya ben geçenlerde bu dere yolu aşağıda geçiyordum. Ya bir tane kadın çocuklarının ikinci el ayakkabısını evinden alıp bardak, tabak şunu bunu getirip yolun ortasında satıyor ya. Ya kadının bir insanın gözünün içine baktığın zaman zaten anlarsın gerçekten, hani anlarsın ihtiyacı var mı yok mu, ya bir sıkıntı bir derdi var mı? İnsan anlar zaten gözünün içine baktığı zaman. Ya kadına ben baktım gerçekten hani insan anlıyor. Kadın demek ki o hale gelmiş ki kendi evinden artık çocuklarından kısıtlamış. Onun bunun çocuğun ayakkabısını getirmiş dışarıda satıyor ya. Dışarıda satıyor. Böyle bir şey var mı ya? Hani bakıyoruz ya milletle mesela konuşuyorsun böyle benle sen siyasete giriyoruz, tartışıyoruz, diyaloğa giriyoruz. Adam geliyor bu sefer ya konumuz Kürtlük de Türklük birbirine aynı. Konumuz ya şu anki sistem zaten hani diyor ki gerçekten iç savaşı istiyor. Hani öyle istiyor ki millet birbirine kışkırtıyor, iç savaşı istiyor.
Şirinevler hepsi yabancı oldu, öyle desene.
Ya öyle yabancı, ben bunu söylüyorum zaten.
Şey soracağım. Ekonomik durumlardan sonra siz hayatınızda neyi kısıtladınız mesela?
Ya ekonomik
Herhangi bir...
ya ben şu an eskiden mesela çalışıyordum, evli değilim, bekarım. Eskiden çıkıyordum, geziyordum. Ben şu an mesela evli değildim, bekarım. Çıkıyordum, geziyordum kendime geziyordum, dolaşıyordum, istediğim her şey oldu. Ya ben son 6-7 aydır ya alışverişe çıkamıyorum evli olmadığıma rağmen. Evli olsam ben geçinemem, inan geçinemem. Ben evlilerin haline üzülüyorum gerçekten görüyorum. Ya adam kirasını ödeyemiyor ya. Kirasını ödeyemiyor. Böyle bir şey yok. Ben bugün evlenmeye kalksam evlenemem ki. Evlenemem ya.
Tayyip Erdoğan aynı gemideyiz dedi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya aynı gemideyiz. Ya aynı gemide değiliz. Ne aynı gemideyiz? Aynı gemide değiliz. Bugün gemi... Aynen. Aynı gemide değiliz.
Tamam. Size soralım. Tayyip Erdoğan aynı gemideyiz dedi ekonomik durumlardan sonra. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bugün bir şey olsa adam zaten kaçar gider.
Şimdi aynı gemideyiz dedi de kendi Aynı gemideyiz demesi şu gemicikleri olduğu için aynı gemideyiz diyor.
Adam
Bir. İkincisi bu ülkenin siyasi anlamda da ekonomik anlamda da çöküşte olduğunu artık herkes biliyor. Şimdi bir gerçek var ortada. O gerçeği asla göz ardı etmemek lazım. Evet, arkadaşımız Kürt sorununa indi. Kürt'ün ezintisine indi. Ben ona inmeyeceğim. Ben daha çok ekonomik duruma geleceğim. Ülkemizin gerçekten güzel bir ülke olduğunu her seferinde dile getiriyoruz. Burada birkaç tane röportaj daha yaptım mesela. Hep halk şunu istiyor. Yani nereye kadar böyle gidecek? Bizim tarımımız mı yoktu? Bizim fabrikalarımız mı yoktu? Bizim üretimimiz mi yoktu da biz dışa bağımlı olduk? Diyorlar ki işte ne zaman böyle oldu? Biz 20 senede bu hale geldik. Bizim ülkemiz kocaman bir ülkeyken küçücük bir ülkeye dönüştü. Dünya hani 5'ten büyüktü. Hani biz 5'ten büyüktük. Ne oldu bizim 5'ten büyüklüğümüz? Şimdi gençlere bakıyoruz. Yani benim gibi gençlere bakıyoruz. Umudu yok. Tek umudu yurt dışına gitmek. Bakın.
Ya şöyle bir şey var. Benzine zam geliyor.
Bakın.
Benzine zam geliyor. Adam diyor benim arabam yok. Bana ne zam geliyor? Ya senin saçını taradığın tarağa kadar benzinin buna etkisi var. Buna etkisi var.
Adam ekonomiyi telefona bağlıyor. Bakın bugün 4 milyara da telefon var, 1 milyara da telefon var. Ama diyor ki işte 20 yıl önce işte bir kuyruk vardı, 20 yıl önce yol yoktu. Biz 20 yıl öncesinde yaşamıyoruz ki, biz 2022'deyiz. Bu gerçeği kavramak gerekiyor. 2022 yılında olması gereken bu dünya düzeninde budur. Şimdi aynı gemideyiz. Evet, ekonomik olarak aynı gemideyiz diyor. Doğru. Cumhurbaşkanımız aynı gemide olabilir ama onun gemicikleri var. Bizim yok ki biz aynı gemide olalım. Biz gemiyi görsek ne hala. Şimdi mesela Boğaz köprülerinde işte geçiş ücretleri, biz bunlarla uğraşıyoruz. Geçemediğimiz köprünün ücretini ödüyoruz. Yiyemediğimiz yemeğin vergisini ödüyoruz. Binemediğimiz arabanın vergisini ödüyoruz. Nedir? Biraz daha sıkışalım. Nereye kadar sıkışalım? Ya var ya, ben kemerimi sıka sıka artık harbiden küçüldüm yani.
Hayır, aynı gemideyse gemi battığı zaman o helikoptere biner kaçar, biz batarız hepimiz ama.
Bir de diyor bir şey daha var. Bir şey daha.
Öyle mi olur en son?
Öyle olacak yani, onun mal varlığı var, her şey, dünyanın her yerinde kendi sağlam almış o.
Bazıları diyor ki Tayyip Erdoğan giderse bu ülke batar. Evet. Evet, o söze katılıyorum. Bu ülke batar çünkü zaten batık bir ülke. Zaten batık bir ülke. Batık bir ülkeyi kim başa gelirse gelsin, bugün CHP'de, MHP'de, AK Parti'de, işte HDP'de başa gelirse gelsin, bu ülkeyi zaten batmış bir ülke kurtaramaz. Bizim yapmamız gereken şu. Madem iktidar çok kötü, gönderelim, bir yenisi gelsin, bir denesin bakalım. Cumhurbaşkanı emekli maaşı alır. Bilmiyorum kaç milyon TL. İşte ayrıyetten bir Örtülü ödenek şeyi var. Bizim 4200 maaşımız var ama biz eve mi götürelim, kendimiz mi yiyelim? Yani anlamış değilim. Cumhurbaşkanı bir söylediği bir sözü söylediğini tutmuyor. Hani hepimiz eşittik. Din kardeşi. Suriyeliler konusuna gelince evet din kardeşi, evet misafirperveriz Türk halkı olarak ama benim din kardeşim eğer benim ülkemde kalkıp benim kız kardeşime, benim küçük kız kardeşlerime tecavüz ediyorsa orada din diye bir şey kalmaz. Dini her seferinde işte ele alıyorlar. İşte biz şuyuz, biz buyuz. Hayır, biz insanız önce. İnsanca yaşamayı öğreneceğiz. Bu ülke hepimizin, kimsenin babasının bostanı değil. Kimse kusura bakmasın. Gençlik.